Türkiye'nin milli içkisinin ayran olması hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Mesela pilavın yanına ayran 10 numara gider. Birayla içemeyiz yani, yiyemeyiz. Değil mi?
Evet abi.
Mantıklı.
Ayran güzel abi. Ayran olmasını tercih ederim.
Vallahi iyi bir şey aslında yani. Yani böyle bizim hükümet böyle bir şey karar verdiyse yani iyi bir şey yani, en az da güzel yani.
Onun hakkında ben hani nasıl diyeyim sana, o sonuçta bir insanları kötüye kötüye zorluyor yani. O olabilir yani.
Kişiye göre değişir bu. Yani birileri Türkiye'nin milli içkisinin ayran olduğunu söylemesi bizim için milli içkinin ayran olduğu anlamına gelmez.
Şimdi ayran Türkiye'nin milli içeceği olmasının tek yegane nedeni yabancı dillerde de ayran olaraktan geçmesidir. Hangi yabancı dile bakarsanız bakın ayranın karşılığı ayrandır. Türkçe'de olduğu gibi.
Türkiye'nin milli içeceği ayran hakkında ne düşünüyorum? Şimdi ayrandan ayrana değişiyor. Hangi marka ayrandan bahsediyorsun? Bak şimdi kardeşim sana bir şey söyleyeyim. Ayran içmeden kaç sene durabilirsin? Kaç ay durabilirsin? Bence de ne içmeden durabilirsin. Ama su içmeden ne kadar durabilirsin? 1-2 gün. Demek ki neymiş? Milli içeceğimiz suymuş. Rakı da değil yani, suymuş.
Ben bu konu hakkında bir yorum yapmak istemiyorum. Son noktayı İsa arkadaşımız koymuştur. Onun sözü üstüne söz olmaz diye düşünüyorum.
ستاره یه عمر بدون خواب بودم تا من تو رو پیدا کردم.